Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenimle Brawl Stars ikili çekiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gale'ı çıkardım. Gördüğünüz gibi Gale'ı çıkardım. Evet arkadaşlar, hemen şimdi bakalım. Rabia'lar bir şeyler yazıyor Rabia. Evet, hemen Rabia'nın bakalım. Merhaba yazıyor Rabia. Evet. Rabia ne gitti? Rabia sesini alamıyorum da e, farklı bir odaya geçebilir miyim acaba? Rabia. Hem arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben düştüm. Ay. Evet. Ne haber Rabia? Rabia hangi savaşçıyı seçeyim? Rabia. Hayır, hangi savaşçıyı seçeyim o yüzden dedim. Ya Rabia buradan söylesen işte. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar Rabia'nın sesi size gelmiyor olabilir. WhatsApp'tan konuşuyorum. O yüzden. Arkadaşlar şu anda telefon kasıyor olabilir. Özür dilerim çünkü telefon kötü. Hem şimdi WhatsApp'tan konuşuyorum. Hem de şey yaptığımız için. Video çektiğimiz için kasması normal yani. Değil mi Rabia? Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Bu da iyi oldu. Evet. Rabia sana pas attım. Rabia atıyorlar, gol atıyorlar Rabia. Rabia trick shot yaptılar. Efendim. Efendim.
Tamam. Evet arkadaşlar şu anda e, tamam kapat kapat. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkardım. Yani bunu öteki videoda da söylemiştim. Hemen şimdi biraz oynayalım. Ne oyun oynayalım? B B nokta com ile oynayalım. B B ile oynayalım. Bu arada arkadaşlar saçlarımı kestirdim. Görmüyorsunuz ama kestirdim. Canım kaç dakika olduğunu şuradan anlayayım. Arkadaşlar hani yeni bir uygulama almıştım ya. Bu uygulama çok kötü arkadaşlar. Hemen niye niye diye söyleyeyim. Uygulama arkadaşlar on beş dakika, dakika bir video süresi veriyor size. on beş dakika olduğu için on beş dakikadan sonra anında kapatıyor video. Kaçmak zorundayım. Ana onu nasıl yaptı lan adam? Arkadaşlar arkadaşlar. Nita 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 aldım. Bunu da aldım. Oy. Arkadaşlar. Hah. Canım da olsun, canım da olsun. Şimdi. Hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar ya. Neyse.
Arkadaşlar bir dakika. Buraları kesiyorum. Tamam tamam kanka. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabı çalınan Rabia ve ee, kuzenim Batuhan'la beraber oynuyoruz şu anda. Evet hadi başlayalım. Batuhan sen Mortis'te kal. Yok Rabia. Daha bu bu uygulamadan ses geliyor mu bilmiyorum. Ona göre konuşun yani. Küfür edeceksin yani. Batuhan şey aldım kanka. Drone aldım. Drone drone. Ulan şerefsiz Dynamike. Ya Rabia. Ya ben bundan sonra şey bundan sonra ben şey alacağım. Frank alacağım. Hayır Rabia, sen şey alacaksın. Dynamike. Dynamike al. Rabia. Dynamike al. Penny al Rabia sen. Penny. Penny al sen Rabia. Sen Penny al Ra- Rabia. Ben Batuhan sen Dynamike al, ben de Frank alacağım. Videodayım bu arada. Çünkü baksana güzel oynuyorlar. İyi takım yani. Evet. Bu arada kanalıma abone, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorumları da yazın. Like, like. Evet. Batuhan sen ne yapacaksın kanka? Tamam ben de Frank. Tamam hadi. Aa Batuhan sende şey var lan. Noel Baba Mike.
Ha. Ben karşı takımın sahasına gidip şey yapayım mı? Gol atacaklar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Karşı takımı yıktım kanka. Abi ya adım Brawler. Ya ultim boşa gitti. Bir şey yapamazdım ki. Heh. Tamam. Ben Dynamite'le iyi oynuyorum ha. Söyleyeyim. Let's go. Kır sen Batuhan orayı. Batuhan yardım yardım yardıma gel. Ah be. Yardıma gel Batu, adamları dondur. Dondur Batu adamları. Ya Batu. Batu attım.
Rabia tut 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 tut. Topu tut topu tut. Ya Batuhan ben. Tamam. Dur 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 dur. Ben şimdi ayarlıyorum. Tamam. Tamam. Yok kanka bunda kalsın ya. Rabia Rabia kolt al kolt kolt. Kal onda. Arkadaşlar bu arada konuşmayı unuttum. Rabia Batuhan bir susar mısınız kanka? Şimdi şey yapacağım. Arkadaşlarla konuşacağım. Arkadaşlar bu bundan sonra El Primo mu alayım? Ha tamam. Yine konuşmayın bir dakikadır. Konuşmayın bir dakika. Arkadaşlar uzun zamandır video, video çekmemenin sebebi videolar arkadaşlar zor çekiliyor ve video video fikirleri bulamıyorum. Yani size farklı bir içerik sunmak istiyorum ama sunamıyorum. O yüzden yani kızmayın. Dur dur. Kırdın kırdın Rabia. Ne kırması ya? Rabia çok erken. Rabia çok geç kırdın ya. Rabia kaderim. Rabia ortada. Ya Rabia. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın drone videosu nasıl oldu diye. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.